Herkese selamlar. Bizim bahar ve kış aylarının olmazsa olmazı evladiyelik pamuk merserize trikolarımız. Çok severim. 2-3 renginden dolabıma mutlaka eklerim. Yıkayın, yıkayın, kullanın. Asla tiftiklenme yapmayacak bir kumaş. Her iki tarafından şöyle yırtmaç detaylarım var. Bizim içlik eteklerimiz var. Tanıtmıştık böyle beli lastikli. İsterseniz o şekilde bir kombin de oluşturabilirsiniz. Renk seçeneklerimiz acı kahve, yağ yeşili, siyah, kırmızı, gri, pembe ve üzerimdeki çok güzel bir nude rengi, bej rengi mevcut. Standart kalıp likralı esnek bir ürün 38'den 48-50 bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan, DM'den ya da Rusemoda web sitemizden sizleri bekliyoruz.